Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar dükkanı soyma zamanı geldi gençler. Bugün sizlerle beraber dükkan soyuyoruz bu arada. Beğeni atmayı unutmayın. İçin buradan hemen yapıştırdık. Arkadaşlar, hemen yapıştırıyoruz. Bunda of of of, her şeyi alacağım arkadaşlar bugün. Kendimize buradan 2500'e bunu alacağız arkadaşlar. İlk önce her şeyi bir maxlayacağım. Böyle canımızı falan. Üf, bize para olmuş. Ama paramız bitmiş. Neyse. 4000'lik alıp bari. Şöyle hemen aldık arkadaşlar. Of. Hadi zırhlarımızı hızlı bir şekilde giyiyoruz arkadaşlar. Karakterimiz daha güçlü olsun. Çılgın gibi olsun lan. Paleti takalım. Paletimizi taktık. Öyle senin yerine. Tamam. Hala bir şey var diyor. Ne var kardeşim? Ha, sandık vardı arkadaşlar bir de. Ha, sizden açmak istedim. Oo, et. Çok güzel. Çok güzel şeyler verdi. Arkadaşlar, skin buradan değiştirelim. Niye değiştirelim? Şunu değiştirelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar, bu ne ya? Arkadaşlar, git. Arkadaşlar, videolar. Doya atla. Ama ben bunu <laughs> arkadaşlar bize video gösterdiler. İmdat. İmdat. Sizlerle beraber hemen 40. bölümü. 43. bölümü arkadaşlar. Sizden yeni yeni güzel şeylerimizden geçmeye çalışıyor. Oy oy, ne yaptım lan ben? Arkadaşlar. Arkadaş, adam affetmedi bizi. Affetmediler bizi. Niye affetmiyoruz lan biz? Affedilmeyecek adamız 100 enerji. Ne yapıyor ki şimdi? Arkadaşlar, bunları da test edin dedim sizden. Aa, canım bas. Canım. Hiçbir şey anlamadım. Hemen öldürdüm. Ay. Lan bir de bu bölümü geçersek arkadaşlar, sizlerle beraber dünyanın en pro adamı oluruz arkadaşlar. Uy.
Çok fena vuruyorum ha. Şu an öyle fena vuruyorum ki. Of, şöyle koruma da bastım kendime. Koruma kırıl. Uy. Ha, kırılmadı. Yok. Anam süreli. Aa, seni öldürmem. Abi kanki seni öldürmek istemezdim ama. Bizde işler böyle kanki. Şöyle öldüreceğiz arkadaşlar. Ki arkadaşlar bu arada bu oyunu sanırım size ilk defa yollayacağım diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar başka hiçbir bölümünü atmadım. Oğlum ben niye bu kadar kastım ki bölüm? Bölümünü atmadım. Niye bu kadar kastım daha atıyorum? Hiç anlamadım arkadaşlar. Oo, bölüm çok uzun sürdü lan. Arkadaşlar size aha da çılgın geldi. Çılgın çılgın çılgın. Oh, çılgının da içinden geçiyor lan. O ben oo, herkesi öldürdüm. Ölün bakalım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bölümü geçiyoruz. Evet, bölümü geçeceğiz. Ay şöyle üçlük üçlük. Adam tek yedi arkadaşlar. Ve geçtik herhalde dedim. Geçememişik. Lan hala uğraşıyoruz arkadaşlar. Bu ne zorlu bölümmüş ya. Öf öf ne fena vurdum lan. Kalkanından bile işliyor. Arkadaş adam. Yalnız şokunu yaşatmaya hazır mısınız? Hazırsanız arkadaşlar burada beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha abone olmayı unutmayın de unutmayın. Bildirim sesini açın ki video gelince öğrenin arkadaşlar. Öğrenin hemen. Hemen arkadaşlar, tik tak tuk bu kadar kolay. Oy geçtik arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar günlük bizden bu kadar.
Alışverişte de Seferde 10
Bye bye. Bye bye.